Bazen kendine sorarsın.
Ruhumuz bir bedenden ötekine geçer mi? Ya da bazı ruhlar artık geri dönmez mi? Bu sorular insanın varoluşunu anlamak için açılmış en derin kapılardan biridir. Ruh, bedensel sınırları aşan bir sırdır. Ne doğar ne ölür, ne zaman başlar ne zaman biter. İnsan yalnızca görebildiği ile ölçerken ruhun yolculuğu zamansız ve sınırsızdır. Bazı ruhlar dünyada bir yolcu gibi bedenler arası bir seyahate çıkar. Bazıları ise artık beden giymeyi bırakır, nur aleminin derinliğinde görünmeden rehberlik eder. Geleneksel reenkarnasyon anlayışı, ruhun bir bedenden diğerine geçmesini ve geçmiş yaşam hatıralarını beraberinde taşımasını öne sürer. Tasavvuf ise ruhu farklı bir bakış açısıyla ele alır. İbn Arabi'nin dediği gibi, her şey hakikatin bir aynasıdır. Ruh ise o aynadaki tecellidir. Bu söz, ruhun gerçek doğasını ve onun zamansızlığını anlamak için bir kapıdır. Ruh ne doğar ne ölür, sadece görünme biçimini değiştirir. Her tecelli ilahi bir oyunun parçasıdır ve her suret bir hakikatin yansımasıdır. Ruhun beden giymesi onun yok olduğu anlamına gelmez, sadece farklı bir biçimde görünür. Hayat bize zaman zaman ruhun bu gizemli doğasının ipuçlarını verir. Tanımadığımız bir insanın varlığı içimizi derinden titretir. Bir manzara, daha önce hiç görmediğimiz bir şehir ya da bir melodi ruhumuzda tanıdık bir yankı uyandırır. Bu, ruhun geçmiş bir bedene ait hatırası değildir. Ruh, kolektif bilincin ve ilahi tecellinin bir işaretiyle temas eder. Bu tür deneyimler çoğu zaman açıklanamaz ama derin bir huzur ve anlam hissi yaratır.
İbn Arabi'nin tasavvufi anlatımında ruh, tek ve sonsuz bir hakikatin parçalarıdır.
İnsan kendi varlığının sınırlarını düşündüğünde ruhun gizemini kavramakta zorlanır. Oysa her insan, her olay, her deneyim bir tecellinin farklı biçimidir. Ruhun görünümü değişebilir ama özü her zaman aynıdır. Bu anlayış klasik reenkarnasyon kavramının ötesine geçer. Ruh ne önceden var olmuş bir bedene sahip olur ne de gelecekte başka bir bedene ihtiyaç duyar. O sadece her an yeniden görünür, her an tecelli eder. Günlük hayatta bu tecellileri fark etmek mümkün olabilir. Örneğin hiç tanımadığımız bir insanın sözleri kalbimize derinden dokunur. Sanki yıllardır tanıyormuşuz gibi bir his uyandırır. Bazen bir mekan ya da manzara ruhumuzda yankı bulur. Daha önce hiç bulunmadığımız bir yerde tanıdık bir huzur hissi yaşarız. Bu durumlar ruhun zamansız hafızasının ve ilahi tecellinin bir göstergesidir. Bu tecrübeler ruhun gerçek yolculuğunu anlamamız için küçük işaretlerdir.
Tasavvufi bakış açısına göre ruhun beden giymesi onu sınırlı kılmaz. İnsan ruhun bu sonsuz doğasını anlamaya başladığında yaşamın sırlarıyla temas etmeye başlar. Her doğum ve ölüm bir geçiştir. Ruh içinse her an varoluşun bir tecellisidir. İbn Arabi'nin ifadesiyle hakikat her an kendini yeni bir surette gösterir. Ruh bu suretin içinde bir aynadır. İnsan bunu fark ettiğinde yaşamın zorlukları ve kayıpları farklı bir anlam kazanır. Her deneyim bir öğrenme, her karşılaşma bir rehberlik işareti olur.
Hayattan örneklerle bunu somutlaştırmak mümkündür. Örneğin bir öğretmen ya da rehber ruh, fiziksel olarak yanında olmasa bile insanın hayatına ilham verici bir şekilde dokunabilir. Bazen bir kitap, bir söz, bir melodinin ruhumuzda derin etkiler bırakması, ruhun başka bir surette bizimle iletişim kurduğunu gösterir. Bu etkileşimler, ruhun beden giymeden de tecelli edebileceğinin kanıtıdır. Ruhun zamansızlığı, insanı düşündüren bir başka boyutu da onun varlığın derinliklerinde sürekli hareket etmesidir. Beden değişebilir, çevre değişebilir, zaman ilerleyebilir ama ruh, ilahi bir planın içinde her an yeniden görünür. Bu yüzden ruhun yolculuğunu sadece fiziksel yaşamla ölçmek yanıltıcı olur. Ruhun deneyimi zamandan ve mekandan bağımsızdır. İnsan sadece onu deneyimlemeye hazır olduğunda farkına varır. İbn Arabi'nin tasavvuf anlayışına göre ruhun her tecellisi bir öğretidir. İnsan hayatındaki zorluklar, karşılaşılan insanlar ve yaşanan olaylar ruhun farklı biçimlerde ortaya çıkmasıyla anlam kazanır. Ruhun amacı sadece bedeniyle değil, bilinçle, farkındalıkla ve tecrübeyle yolculuk etmektir. Bu anlayış klasik reenkarnasyon kavramından ayrılır. Çünkü ruh bir bedenden diğerine geçmek için var olmaz. Her an kendi hakikatini tecelli ettirmek için vardır. Ruhun bu yolculuğu insanın içsel deneyimleriyle de bağlantılıdır. Örneğin rüyalar bazen ruhun farklı tecellilerini gösterir. Sezgiler, ilham ve yaratıcı fikirler ruhun görünmeyen hareketlerini bize aktarır. Hayatın rutin akışı içinde gözle görülmeyen bu hareketler ruhun varlığını ve zamansız yolculuğunu hatırlatır. İnsan bu işaretleri fark etmeye başladığında yaşamın sırlarını anlamaya ve ruhun gerçek doğasını keşfetmeye bir adım daha yaklaşır.
Bölümün sonunda şunu söylemek mümkündür.
Ruh ne bir bedende hapsolur ne de geçmiş veya geleceğe bağımlıdır. O ilahi bir hakikatin aynası olarak her an yeniden görünür. İnsan bu gerçeği kavradığında yaşamın geçici zorluklarına ve kayıplarına karşı daha sabırlı ve anlayışlı olur. Her karşılaşma, her deneyim ve her ilham ruhun bu sonsuz yolculuğunun bir parçasıdır. İbn Arabi'nin sözleriyle hakikat her an farklı surette tecelli eder. Ruh o suretin içinde kendi özünü tanır.
İnsanın zihni dünyadaki yaşamı ölçmek için geçmiş ve gelecek kavramlarına sıkıca tutunur. Ancak tasavvuf bu sınırları yıkar ve ruhun zamansız, mekansız yolculuğunu ortaya koyar. İnsan klasik reenkarnasyon kavramıyla ruhun bir bedenden diğerine geçtiğini düşünür. Geçmiş yaşam hatıraları ve karma yasası bu anlayışın merkezindedir. Tasavvuftaysa ruh ne geçmişe bağlıdır ne de gelecek için beden seçer. Ruh her an ilahi tecellinin bir aynasıdır. İbn Arabi'nin sözleri bunu net biçimde ortaya koyar. Ruh, hakikatin bir tecellisidir. Görünür biçimi değişse de özü birdir, zamansızdır ve sonsuzdur. Bu anlayışa göre ruh, bir bedene doğmak veya ölümle gitmek gibi sınırlamalara tabi değildir. Bedensel doğum ve ölüm sadece dış dünyadaki görünüşlerdir. Ruhun hakikati ise sürekli olarak tecelli eder. Her insan, her olay, her deneyim ruhun farklı bir tecellisi olarak görülür. Bu yüzden geçmiş hayat hatıralarına takılmak, ruhun sonsuz yolculuğunu anlamaktan uzaktır. Ruhun bilgeliği ve deneyimi, ilahi bilinçten aldığı ışıkla sürekli gelişler.
Hayatta bu tecelliye dair örnekler sıkça karşımıza çıkar. Örneğin hiç tanımadığınız bir insanın sözleri sizi derinden etkileyebilir. Bu, ruhun başka bir bedende yaşamış olmasıyla değil, onun kolektif bilinç ve ilahi tecelli bağlantısıyla size dokunmasıyla ilgilidir. Bir çocuk daha doğmadan önce ailesinin hayatında derin etkiler bırakabilir. Bir öğretmen öğrencisinin ruhunda yıllarca iz bırakır. Tüm bu etkileşimler ruhun farklı suretlerde görünmesinin bir yansımasıdır. Tasavvufi anlayışta reenkarnasyonun klasik formu ruhun özgürlüğünü daraltır. Oysa İbn Arabi'nin öğretileri ruhun her an yeniden yaratıldığını ve ilahi planın her tecellisinde varlığını sürdürdüğünü ifade eder. Ona göre varlık her an hakikatin yeni bir surette görünmesidir. Ruh ise o surette kendi özünü tanır. Bu anlayış insanın hayatına farklı bir derinlik katar. Artık ruhun başka bedene geçmesi gibi bir beklenti yoktur. Ruh her anda farklı olaylar, karşılaşmalar ve deneyimlerde kendini gösterir. Bu gösterimler ruhun hakikatiyle temas eden insan için bir rehberlik, bir işaret niteliğindedir. Hayattan somut bir örnek vermek gerekirse, bir yazarın kaleminden dökülen fikirler başka bir insanın hayatında derin etkiler bırakabilir. Yazar fiziksel olarak orada olmasa da ruhunun tecellisi diğer ruhlarda yankı bulur. Benzer şekilde bir müzik parçası, bir şarkı sözü ya da bir tablo insanın ruhunda tanıdık bir yankı uyandırır.
Bu deneyimler klasik reenkarnasyonun hafızayla açıklayamayacağı, tasavvufi bakıştaysa ruhun farklı tecelli biçimleriyle açıklanan olaylardır.
Tasavvuf, ruhun yolculuğunu sadece fiziksel dünyaya indirgemez. Ruhun en derin amacı hakikatle birleşmek ve ilahi tecelliyi deneyimlemektir. Bu yüzden ruh bir bedenden diğerine geçmek için var olmaz. O, her an yeni bir surette, her tecellide hakikatin farklı bir yüzünü yansıtır. İnsan bu yansımalara dikkat ettiğinde yaşamın sırlarını anlamaya başlar ve ruhun gerçek doğasıyla bağlantı kurar. Bir başka hayat örneği de öğretmen-öğrenci ilişkilerinde gözlemlenebilir. Öğretmen, öğrencisinin ruhunda derin bir etki bırakır ve onun yaşam yolculuğunu şekillendirir. Burada fiziksel bedenlerin önemi yoktur. Ruhların tecellileri birbirini etkiler. Bu durum klasik reenkarnasyon anlayışında göz ardı edilir. Tasavvuftaysa ruhun en doğal ve hakiki işleyişidir. İbn Arabi'nin metafizik düşüncesi ruhun bu tecellilerini sürekli yeniden yaratılış süreciyle açıklar. Ona göre her doğum ve ölüm bir sınav veya ceza değildir. Her tecelli bir öğretidir ve ruh kendi özünü tanımak için bu suretlerle deneyim kazanır. İnsan bunu fark ettiğinde hayatın anlamı, karşılaşılan insanlar, yaşanan zorluklar ve sevinçler çok farklı bir boyut kazanır. Bu anlayış ruhun özgürlüğünü ve ilahi bağını güçlendirir. Ruh bedensel sınırlamalara tabi değildir. Onun amacı hakikati deneyimlemek ve her tecellide özünü fark etmektir. Kimi insanlar bu farkındalığa yaşam boyunca ulaşabilir. Kimi ruhlarsa nur aleminde kalıp fiziksel dünyaya dönmezler. Bu durum tasavvufi bakışta ruhun yolculuğunun nihai hedefine ulaşması olarak görülür.
Her ruhun bir yolculuğu vardır. Bazı ruhlar bu yolculuğu bedensel dünyada sürdürürken bazıları artık madde alemine dönmeyi bırakır. Tasavvuf, ruhun bu halini onun tekamülünü tamamlaması ve ilahi hakikate yaklaşması olarak açıklar. Ruh artık bedensel deneyimlerle öğrenmeye ihtiyaç duymaz. Nur alemine karışır ve görünmeden rehberlik eder. İbn Arabi'nin öğretisi bunu şöyle ifade eder. Hakikate eren ruh artık görünmez olur ama işaretleri ve tecellileri dünyada varlığını sürdürür. Bu görüş, klasik reenkarnasyon anlayışından belirgin bir şekilde ayrılır. Reenkarnasyon, ruhun bir bedenden diğerine geçmesini öngörürken, tasavvufi bakışta bazı ruhlar artık dönmemeyi seçer. Bu seçim, ruhun olgunluğunun ve hakikatle birleşmesinin bir sonucudur. Beden giymek artık onların yolculuğunda gerekli değildir. Görünmeyen rehberlik, onların hala yaşamın içinde var olmasını sağlar.
Hayatın içinde bu durum sıkça gözlemlenebilir. Bazen bir insan hiç tanımadığı bir kişiden aldığı rehberlik veya ilhamla hayatının dönüm noktasını yaşayabilir. Bu ilham, görünmeyen bir ruhun enerjisi ve tecellisidir. Bir öğretmenin sözleri, bir yazarın yazıları, bir sanatçının eseri, ruhun bedensiz rehberlik biçimleri olabilir. Tüm bu etkileşimler, ruhun artık dünyaya dönmese de varlığını sürdürebildiğinin kanıtıdır. İbn Arabi'ye göre ruhun tekamülü sadece bilgi ve deneyim kazanmakla sınırlı değildir. Ruhun amacı hakikatle bütünleşmektir. Bu bütünleşme gerçekleştiğinde ruh bedensel dünyaya geri dönmeye ihtiyaç duymaz. Onun tecellisi artık görünmezdir ama etkisi hissedilir. Tasavvufta bu ruhlar insanlara rehberlik eder, ilham verir ve manevi yolda işaretler bırakır. İnsan bunu sezgi, rüya veya ilham yoluyla deneyimleyebilir.
Hayattan örneklerle bunu somutlaştırmak mümkündür. Tarihte birçok alim ve mürşit fiziksel olarak yanımızda olmasa da öğretileri, sözleri ve yaşam tarzlarıyla sonraki nesillere rehberlik etmiştir. Bir Mevlana, bir Halid-i Bağdadi veya bir İbn Arabi fiziksel dünyada bulunmasa da ruhlarıyla etkilerini sürdürmüşlerdir. Bu tasavvuf açısından ruhun bedenle sınırlı olmadığını ve tekamülünü tamamladıktan sonra görünmeden rehberlik edebileceğini gösterir. Ruhun nur aleminde kalması aynı zamanda insanın kendi ruhsal yolculuğu içinde bir örnek teşkil eder. Bir insan bedensel deneyimlerle öğrenmeye devam ederken bu olgun ruhların rehberliği sayesinde hakikate daha hızlı yaklaşabilir. Bu rehberlik bazen bir söz, bazen bir bakış, bazen de sezgi yoluyla gelir. İnsan farkındalık ve dikkatle bu işaretleri okuyabilir ve ruhun mesajını kavrayabilir. Tasavvufta ruhun artık bedene dönmemesi, onun özgürlüğünü ve hakikatle bütünleşmesini simgeler. Bedensel sınırlamalardan kurtulmuş olan ruh artık varlığın en saf ve en hakiki boyutunda dolaşır. Bu durum ruhun yolculuğunun tamamlandığını ve ilahi plana tam uyum sağladığını gösterir. İbn Arabi'nin sözleriyle, hakikate ermiş ruh, görünmese de her an ilahi tecelliye aracılık eder. Onun varlığı işaretlerle dünyada yankılanır. Hayatın içinde bunun izlerini görmek mümkündür. Örneğin hiç tanımadığımız bir kişinin sözleri bizi derinden etkiler. Bir sanat eseri ruhumuza dokunur ve yaşamımızda dönüm noktaları yaratır. Bu etkiler fiziksel olarak orada olmayan bir ruhun bedensiz rehberliğinin tezahürüdür.
Tasavvuf açısından ruhun amacı artık kendi varlığını deneyimlemek değil, ilahi hakikatin tecellisini sürdürüyor olmaktır.
Bazen insan ruhun bu gizemli yolculuğunu fark edemez. Ancak içsel bir duruş, meditasyon, dua ve farkındalık ile insan görünmeyen ruhların rehberliğini algılayabilir. Tasavvufta bu farkındalık ruhsal olgunluğun işareti olarak kabul edilir. Ruh artık bedene ihtiyaç duymadan ilahi planın bir parçası olarak hareket eder. İnsanın kalbine, zihnine ve yaşamına dokunur. Sonuç olarak tasavvufi bakış açısından ruhun enkarne olmaması, onun tekamülünü tamamlamış ve hakikatte bütünleşmiş olmasının bir göstergesidir. Bu ruhlar nur aleminde kalır, görünmeden rehberlik eder ve ilahi tecellinin bir parçası olarak varlıklarını sürdürür. Hayattan ve tarihten örnekler bu ruhların bedensiz rehberliklerinin etkilerini gösterir ve tasavvufi anlayışta ruhun yolculuğunu anlamak için insanlara ışık tutar. İbn Arabi'nin sözleriyle bunu özetleyebiliriz. Hakikate ulaşmış ruh artık görünmez. Fakat işaretleri ve etkileri her an dünyada yankılanır. Tasavvuf açısından ruhun yolculuğu, klasik reenkarnasyon anlayışıyla karıştırılmamalıdır. Reenkarnasyon, ruhun bir bedenden diğerine geçip geçmiş yaşam hatıralarını taşıması gibi bir görüşü ifade eder. Tasavvuftaysa ruh, zamansız ve sonsuz bir bilinç olarak ele alınır. Ruhun bedene doğması veya ölümle kaybolması onun varlığını belirlemez. İbn Arabi'ye göre ruh, hakikatin tecellisidir. Görünme biçimi değişse de özü birdir. Yani ruh bir bedenden diğerine geçmez veya yeniden doğmaz. Her an ilahi tecellinin bir parçası olarak farklı suretlerde görünür.